Saygıdeğer konuklar, çok değerli meslektaşlarım, sizleri saygı ve sevgiyle selamlayarak hoş geldiniz diyorum. Öncelikle bilirkişilik uygulamaları ve U Y A P portalının kullanımına ilişkin bu seminerin sizlere yararlı olacağına baştan inancımı belirtmek istiyorum. Ve bugün burada sunum yapacak değerli uzman arkadaşlara da teşekkür bir borç biliyorum. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ülkemizde altmış bin civarındaki uzmanlık alanında bilirkişilik hizmetleri verilebiliyor. Bugün ekonominin neredeyse bilirkişiye gerek duyulmayan bir alanı kalmamış gibi. Gerek odamız ki burada sevgili meslektaşlarım var. Çok fazla mütevazi de olmak istemiyorum. Eğitim konusunda bir marka olduğumuzu biliyorsunuz. Gerekse TÜRMOB'umuz özellikle meslektaşlarımızın ihtiyacı olduğu tüm alanlarda eğitim yapmak başlıca görevlerimiz arasında yer alıyor. Bu salonlarda önemli bilirkişi eğitimleri yaptığımızı da biliyorsunuz. Ama bu sefer bugün burada bu alanda örgütlenmiş İstanbul Bilirkişiler Derneği ile birlikte bu eğitimi gerçekleştiriyoruz. Ben öncelikle yeni başkan diyelim derneğin sevgili Merve arkadaşıma ve yönetim kuruluna başarılar diliyorum. Tabii sevgili arkadaşlar, örgütlü olmak son derece önemli. Örgütsüz olduğunuz zaman darmadağın oluyorsunuz. Hakkınızı arayamıyorsunuz. Mücadele edemiyorsunuz. Bu anlamda bir ihtiyacı çözmeye çalışan bir sivil bir yapılanma var. İstanbul Bilirkişiler Derneği. Anlayış itibariyle de meslek örgütleriyle de kurumsal işbirliği ve diyalogtan yana olan bir sivil örgütlenme. Bugün burada ağırlıklı katılımcılar meslektaşlarımız olduğu için ben bu derneğimize herkesin sahip çıkmasını diliyorum sevgili arkadaşlarım. Ve Sayın Başkan da e, çok güzel mesajlar verdiler. E, tuttuğunda koparacağına inancımı belirtmek istiyorum çalışma arkadaşlarıyla birlikte. Saygıdeğer konuklar, değerli meslektaşlarım, Hem ceza muhakemesi alanında hem de hukuk muhakemesi alanında bilirkişilik yapabilmesi nedeniyle meslek mensuplarımız çok çeşitli uzmanlık alanlarında yasa gereği de bilirkişilik hakkına sahip olduğunu biliyoruz. Ve biz de bu alanda bu uzmanlıkları geliştirmek adına İSMO Akademi bünyesinde de nitelikli ve sertifikalı eğitimler verdiğimizi biliyorsunuz. Ki burada bu eğitimi tamamlamış olan arkadaşlarımı da görebiliyorum. Neler yapıyoruz? Defter incelemesi, hesap uzmanlığı, hileli iflas, alacak davaları, muhasebe denetimi, T T K alanında denetim, finansal muhasebe, şirket iflas işleri, kayyum, tasfiye memurluğu, maliyet muhasebesi, bütçeleme, raporlama, adli muhasebe gibi mesleğimizle bağlantılı daha birçok alanda bilirkişilik alanları mevcut ve bu konuda eğitim çalışmalarımıza devam ediyoruz. Değerli meslektaşlarım, sizlerin bilirkişilik alanlarında işlemlerinizi kolaylaştıracak başka girişimlerimiz de, işbirliklerimiz de devam etmekte. Örneğin çok kısa bir süre önce bilirkişilik yapan meslek mensuplarımızın U Y A P üzerinden işlemlerini gerçekleştirmeleri için gerekli olan e-imza alabilme adına Türk Trust firmasıyla bir sözleşme yaptık. Bunun yanı sıra bu alanda meslek mensuplarımıza özel bir indirim sağladık. Ayrıca işlemlerin pratik bir şekilde yapılabilmesi için Türk Trust firmasına odamızda yer tahsis ettik. Tüm meslektaşlarımızın e-imza işlemlerini burada rahatlıkla sürdürebilirler. Bu vesileyle bilirkişilik hizmetinde bulunacak meslektaşlarımıza önemli bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Oda bünyemizdeki sevgili arkadaşlarım, Bilgi Erişim Merkezi'nde gerek elektronik ortamda gerekse basılı ortamda çok sayıda kitap, doküman, makale ve yayınlar mevcuttur. Buradan tüm bilirkişilik hizmeti yapan arkadaşlarımıza bu birimin açık olduğunu, faydalanmalarını dilediğimizi de baştan belirtmek istiyorum. Saygıdeğer konuklar, Çok değerli konuşmacıların olduğu bir toplantıda sadece iki temel konudaki tespitimi sizlerle paylaşıp sözlerimi tamamlamak istiyorum. Bugün bilirkişilik müessesesinin öneminin gerekliliği ve yargıdaki rolü tartışılmazdır. Ancak sistemin işleyişi bütünüyle ihtiyaca yanıt veriyor mu diye de sorgulamak da herkesin görevi olması lazım. Birinci tespitimize göre yeni Türk Ticaret Kanunu ile birlikte gelinen kritik eşikte akademik ve meslek odalarının ve de buradaki gibi sivil örgütlerin denetim ve kontrolünde bilirkişilik müessesesinin işlemesi ve denetlenmesinin sağlanması giderek öne çıkacaktır. İkinci tespitimiz de değerli arkadaşlarım kurumsallaşmadır. Eğer önümüzdeki süreçte bu işi yapan arkadaşlarımız kurumsal yapıları olmadığı takdirde yine süreç içerisinde elenip gideceklerdir. Evet, ben bu iki cepheden bu süreci de analiz edeceğinize inancımı belirtiyorum. Tekrar sizi odamızda ev sahipliği yapmaktan dolayı mutluluğumuzu belirtiyorum. Tekrar burada olmanızdan dolayı teşekkür ediyor. Sizlere sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.